Selam arkadaşlar, hepsi bir kanalına hoş geldiniz. Ben Soner, yepyeni bir PlayStation 4 Çiğ edit videosuyla beraberiz. Kısa bir vaktim olduğu için hemen size hızlı bir şekilde video çekeceğim. Yeni GoldHEN çıktı arkadaşlar. V2.4b18.6 yeni versiyonu bu. Bunun içindeki şu GoldHEN bin dosyasını ben size hazır olarak vereceğim. Payload 1 olarak ismini değiştirmemize gerek yok. Flash belleğinizi bilgisayarınıza takın ya da cep telefonuna atacaksınız, yapabilirsiniz. Payload bin dosyasını arkadaşlar atıyoruz. Daha sonradan flash belleği arkadaşlar direkt çıkaralım. Evet, PlayStation 4 arkadaşlar geçtik. Bu arada yeni GoldHEN çıktığında işte nasıl makinede kullanılıyor, nasıl atmamız gerekiyor onu da göstermiş olacağız. Hem menüsünü zaten getirdim disketi takarak. Şu PS4 Explorer programına giriyoruz. İster 2.0'a girin, ister 1.0'a girin, fark etmiyor. Root Access tarafına gelelim. Data tarafına giriyoruz arkadaşlar. Şuradaki payload bin dosyası var ya. Bunun üzerinde arkadaşlar üçgene basalım. Şimdi şöyle bir silelim. İsterseniz arkadaşlar siz yedeğini de alabilirsiniz. Daha sonrasında daire tuşuna bastım. Sonra arkadaşlar MNT tarafına geliyorum şurada. Göreceğiniz gibi USB 0 tarafı var. Bunun içine atmıştık ya da USB 1 tarafında olur. Üzerinde üçgene basıp copy yaptım. Daireyle çıktım, daireyle çıktım. Data tarafına geliyorum. Buraya arkadaşlar datanın içine herhangi bir şeyin içine girmeyin. Şurada üçgene basıp paste yapıyorum. Payload bin dosyamız zaten göreceğiniz gibi aşağı geldi. 277 kilobayt imiş. PS tuşuna basılı tutuyorum ve çıkıyorum. Şöyle arkadaşlar PS tuşuna basılı tutup yeniden başlat yapalım. Tekrar yeni aktif edelim. Bakalım ne eklenmiş GoldHEN'in içine görelim. Yeniden bir başlat yapalım. Evet, PlayStation 4'ümüz açıldı. Şimdi kırma disketimizi takalım. Bakalım yeni hen nasıl olmuş. Evet, normal henli olan size gönderdiğim disketten var. AIO şeklinde olan değil. Eskisini takıyorum. Her ikisi de olur, fark etmez. Ama şu an en son hepinize AIO olanı getiriyorum. Evet, göreceğiniz gibi arkadaşlar 18.6 en son versiyonunu yükledi. PS tuşuyla çıkalım. Bakalım neler gelmiş. Evet, en önemli taraf arkadaşlar burası. Zaten ne diyor? Rest mode, dinlenme modunun desteği var. Enable PPO patch, bunu geçin. Enable BD App Autokill arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın GoldHEN başladığında diyor, direkt diyor ne diyor bakın. BD will be automatically ejected. Yani GoldHEN olduğunda direkt diski otomatik çıkaracak diyor. Bunu basıyoruz. Yani şu anda GoldHEN geldiğinde direkt diyor diski çıkaracak diyor. Siyah ekranda bazen takılıp kalıyor diyorsunuz ya PlayStation, işte onun olmaması lazım. Şimdi tekrar bir daha deneyelim mi? Bakın bunları aktif ettik. Şimdi arkadaşlar makineyi bir yeniden başlatıp tekrar deneyelim. Bakalım kendi kendine ben PS tuşuna basmadan GoldHEN gelince kapatma yapacak ve diski çıkaracak mı göreceğiz. Yeniden başlatıp tekrar deneyelim.
Evet, direkt siyah ekrandan çıktı. Diski de çıkardı. Evet. Evet arkadaşlar, aynı dediği gibi yaptı. Şu anda diski direkt kendi çıkardı. Hiçbir tuşa basmadım. Göreceğiniz gibi siyah ekran yaptı. GoldHEN'de yükledi. Bence gayet güzel olmuş. Yeni GoldHEN'i ben beğendim. Siz de isterseniz denersiniz. Makineyi direkt diski çıkarıyor ve GoldHEN'e tak diye yüklüyor. Başarılı. Yeni videolarda görüşmek üzere.